Yitik Hazine. Serdar Tuncer.
Merhabalar efendim. Yitirdiğimiz hazineyi yüreğimizin derinliklerinde ve Hikemül Atayiye'nin satırları arasında aramaya çalışacağız bugün de. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Altıncı hikmeti dün okumaya başlamış idik ama dünkü programı takip edemeyen dostlar için şöyle bir hatırlayacak olursak kısaca. Altıncı hikmette dua bahsini işliyor İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri. Bu hikmeti üç bölüm halinde ele alacağımızı, birinci bölümün iki ve üçüncü bölümleri açıklar mahiyette olduğunu dün ifade etmiş idik. Şöyle ki, ilk bölüm diyeceğimiz kısmında, duada ısrar ettiğin halde dileğinin yerine gelmeyip gecikmesi seni ümitsizliğe düşürmemelidir diyor kitabın müellifi. Diğer ikinci ve üçüncü bölümlerde ise niçin ümitsizliğe düşürmemesi gerektiğinin izahını yapıyor. Yani hikmetin kendi içerisinde tefsiri de etraflı bir şekilde yapılmış oluyor doğrusu. Bölüm bölüm işleyeceksek şayet, evvela ümitsizliğe düşmeme bahsinden hareketle muhabbetimize başlayalım. Neydi efendim o cümle? Duada ısrar ettiğin halde dileğinin yerine gelmeyip gecikmesi seni ümitsizliğe düşürmemelidir. Kul elini açıp Rabbinden bir şey ister. Bunu tekrarlayarak ister, sürekli ister. Bazen günlerce, bazen yıllarca istediği olur. Ve Rabbisinin isteyin vereyim dediğini de bilir kul. Fakat istediğine zahiren karşılık gelmediğini görünce zaman zaman ümitsizliğe düşebilir. Bu ümitsizliğin gereksiz olduğundan bahsediyor İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri. Ve çok güzel bir çünkü paragrafı açıyor. Orada da ikinci bölümüne geçmemiz gerekiyor. Çünkü Allahü Teala senin kendi nefsin için tercih ettiğini değil de, onun senin hakkında münasip bulduğu duayı kabul edeceğini vaat etmiştir.
Yani sen bir kul olarak elini açıp bir şeyi istiyorsun. O şeyi isterken onun senin için hayır olduğunu zannederek istiyorsun. Ama Allahü Teala o isteyişinin hatırına senin hayır zannettiğin şeyi değil de senin için hayır murad ettiği şeyi verir. Bu tıpkı küçük bir çocuğun "Babacım, sobaya dokunabilir miyim?" demesi karşısında babasının "Ben sana bir şeker vereyim" demesi gibidir diyebiliriz. Sobaya dokunması çocuğun isteği olmasına rağmen neticesinde çocuğun zarar göreceği bir şeydir. Babanın şekeri uzatması ise çocuğun sobaya dokunma isteğinin neticesidir. Yani çocuk zararlı bir şeyi istediği için baba ona faydalı bir şeyi vermektedir. Şimdi kul elini açıp isterken neticesinin ne olduğunu bilmediği bir şeyi istemektedir Rabbinden. Ya Rabbi, bana şunu ver. O şeyi o anda hayır gibi görüyor ama o şeye sahip olduktan sonrasını o an görme imkanına sahip değil. Hal öyle olunca Cenab-ı Hak bazen kuluna merhamet ettiği için o şeyi vermez. Yani her zaman verişi lütfundan ve merhametinden değil, bazen vermeyişi merhametinin bir neticesi olabilir. Orada da o şeyi vermezken onu istemenin hatırına bir başka şeyi kuluna vermekte ve yine lütfetmektedir Cenab-ı Hak. Senin hayır zannettiğin şeyi değil de senin hakkında hayır murad ettiği şeyi vermektedir. Dolayısıyla dua ederken ümitsizliğe düşmemelisin. Çünkü ümitsizliğe düştüğün an istemekten vazgeçersin. İstemekten vazgeçtiğin anda icabeti ortadan kaldırmış olursun. Bu ikinci kısmı hikmetin. Bir üçüncü kısmı çünkü diye devam edelim yine. Ey dua eden kişi, duam kabul olunmadı diye ümitsizliğe düşme. Çünkü Cenab-ı Hak kendi dilediği zamanda senin duanı yerine getirecektir. Senin istediğin zamanda değil.
Belki bugün ettiğiniz bir duanın neticesi 15 sene sonra size lütfedilecektir. Belki 6 ay sonra, belki 60 sene sonra. Mesela şimdi gözümün önüne şu geliyor, hani camilerde hoca efendiler son nefeste iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi derler. Cemaat hep birlikte amin der. Son nefesinde kelime-i şehadet getirerek göçen bir insan bilemez ki geçen seneki bayram namazında ettiği duanın neticesi midir? Çocukluğunda dedesinin elini tutarak gittiği bir cuma vakti hocanın duasına o çocuk hislerle ne olduğunu bilmeden amin deyişinin neticesi midir o kelime-i şehadet? Tıpkı burada somutladığımız gibi zahir ve dünyaya ait olan şeylerin tamamında ettiğimiz dua karşılıksız kalmaz. Bu hikmetin manası paragrafından belki çıkarabileceğimiz en kesin sonuç bu. Siz dua edin, isteyin, o dua karşılıksız kalmaz. Sizin istediğiniz gibi değil, başka bir şekilde lütfedilir ama karşılıksız kalmaz. Sizin istediğiniz zamanda değil, başka bir zamanda lütfedilir ama karşılıksız kalmaz. Dolayısıyla dua, kulun, geçen program söylediğim şeyi bir kez daha hatırlatmaya ihtiyacı hissediyorum. Dua, kulun ihtiyacını Allah'a bildirmesi değildir. İhtiyacının Allah'tan başkası tarafından görülmeyeceğini bilmesidir. Bakalım izah bahsinde kitabın müellifi ne demiş? Kulluğun icabı, saadeti kendi iradesinde değil, Allah'ın iradesinde aramaktır. Zira bütün işlerin neticeleri Cenab-ı Hakk'a malumdur. Bu iki cümlenin üstünde konuşacağımız şeyleri dilerseniz bir sonraki programa bırakıp her yitik hazineyi bitirirken yaptığımız gibi bir duayla bugünün programını da bitirelim. Cenab-ı Hak duasında Habibi Edib'inin istediklerini Habibi Edib'inin istediği gibi isteyen ve ona lütfettiği gibi kendisine de lütfedilen kullardan eylesin cümlemizi. Allah'a ısmarladık.
Yitik Hazine. Serdar Tuncer.